Merhaba arkadaşlar. Sorularla Edebiyat Dersleri videomuzun ikinci kısmıyla yine destanlarla karşınızdayız. Hemen sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Çinlilerin Uygurları dağıtmak için bir kutsal taşı istemesi üzerine Türklerin yurtlarını terk etmek zorunda kalmalarını anlatan destanımız hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar burada bahsedilen destanımız Göç Destanı. Biz yine hemen şıklarda hangi destanın hangi millete ait olduğuna bakalım. Arkadaşlar Göç Destanı ve Türeyiş Destanı Uygurlara ait. Ergenekon ve Bozkurt Destanı Göktürklere ait. Oğuz Kağan Destanı ise Hunlara ait bir destandır. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Türk-İran savaşlarını ve Alper Tunga'nın kahramanlıklarını anlatan bu destan özellikle İskitler arasında söylenmiştir. Bu özet hangi destanı tanımlamaktadır diye sormuş. Arkadaşlar zaten burada karakterimizin adı direkt destana e, isim olarak verilmiştir. Alper Tunga Destanı cevabımızdır. Biz yine şıklarda incelemelerde bulunalım. Manas Destanı Kırgızlara aittir. Alper Tunga Destanı belirttiğimiz üzere İskitler. Arkadaşlar diğer bir adı Sakalardır bunların. Sorularda böyle de gelebilir. Göç Destanı Uygurlar. Oğuz Kağan Destanı Hunlara. Bozkurt Destanı ise Göktürklere ait bir destandır. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Türklerin tarih sahnesine çıkışını, kahramanlıklarını ve topluluk halinde yaşam biçimlerini anlatan destan günümüzde Kırgızlar arasında hala yaşatılmaktadır. Bu özet hangi destanı ifade eder diye sormuşuz. Arkadaşlar Kırgızlara ait olan destanımız daha önce de belirtmiştik. Manas Destanı. Şıklarımızı inceleyelim. Manas Destanı Kırgızlar dedik. Oğuz Kağan Destanı Hunlar. Ergenekon Destanı Göktürkler. Şu Destanı İskitler. Bir diğer adıyla Sakalar. Bozkurt Destanı da yine Göktürklere ait bir destandır. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Makedonya Kralı İskender ile mücadele eden Türk Hakanı'nın savaşlarını ve stratejilerini anlatan destandır. Bu özet hangi destanı tanımlar diye sormuşuz. Arkadaşlar burada bahsedilen Makedonya Kralı İskender ile mücadele eden Türk kahramanımız şu destanında anlatılmaktadır. Şimdi biz yine şıklarımızı inceleyelim. Ergenekon Destanı ve Bozkurt Destanı arkadaşlar Göktürklere. Şu destanı İskitlere. Diğer adı Sakalara. Türeyiş Destanı ve Göç Destanı ise Uygurlara aittir. Hemen bir diğer sorumuza bakalım. Uygur Türklerinin kutsal saydığı taşın Çinlere verilmesiyle başlayan felaket göç olayı hangi topluluğun destanında yer almıştır? Arkadaşlar burada bahsedilen destanımız hangisiydi? Evet, Göç Destanı'ndan bahsediyor arkadaşlar. Göç Destanımız ise hangi millete aitti? Uygurlara. Şimdi arkadaşlar şıkları tekrar inceleyelim. Hunlara ait destanımız hangisiydi? Oğuz Kağan. Göktürklere ait olan destanlarımız Ergenekon ve Bozkurt.
Uygurlara ait olan destanlarımız Türeyiş ve Göç. İskitler diğer adıyla Sakalara ait olan destanlarımız Alper Tunga ve Şu destanı. Oğuzlara ait olan bir destanımız bulunmamaktadır arkadaşlar. Evet, ikinci videomuzun sonuna geldik. Bir diğer derste görüşmek dileğiyle.